Hüseyin Göçek ilk düdüğü çaldı. Buca'da maç başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. İşaret geldi. Zafer vuracakmış gibi geliyor topa. Zafer kaleye vuruyor Umut. Dönen top ve gol! Maç golle başladı. Maç golle başladı. Sevgili seyirciler, Umut karşıladı ama Erkan takipçiliğini, fırsatçılığını iyi kullandı. Tekrar izliyoruz. Zafer Umut'tan dönüyor. Erkan top ağlara gidiyor. Farklı bir açıdan tekrar izleyelim. Bu şekilde Bucaspor bir sıfır öne geçti. Oğuzhan, Metin, ara pasında başarı yok. Emin hemen bıraktı yanındaki Ferhat'a. Ferhat sağ tarafa doğru bakıyor. Şimdi pasını verdi. Emre tek top oynuyor. Uzaktan şut şansı, şut dışarı gidiyor. Ferhat yokladı kaleyi. Dışarı gitti top. Tekrar izliyoruz. Umut ileri doğru gönderdi Emrecan. Orta alanda kendini gösterdi. O sol tarafa doğru gönderiyor. Offside bayrağı kalkmadı. Şimdi Hakan Turan geliyor. Hakan geriye doğru çıkardı. Hakan Barış vurdu yandan dışarıda. Savunmanın hatası. Hakan Barış vuruyor. Top dışarı gitti. İşte iki Hakan. Burada Emrecan topu kontrol edemedi ve sonrasında top dışarı gidiyor. İkinci yarı şu anda başlıyor. İki takıma da başarılar ikinci yarı için. Ortayı yaptı sol ayağıyla Subasic savunma. Dimitrov vurdu dışarı. Dimitrov beraberlik golü arıyor. Manisaspor Dimitrov'un vuruşunda top dışarı gidiyor. Tekrar izliyoruz. Sekti savunmadan Dimitrov, yandan dışarıda top. Mehmet İncebacak. Tekrar top ona doğru Batuhan'dan. Mehmet geriye doğru çıkarıyor. Deniz gol pozisyonunda çaprazda vurdu. Umut. Umut ikinci hamle başarılı. Mehmet İncebacak. İşte bakın burada Deniz Pero ve Ömer şimdi topu rakip yer alana gönderiyor. Mikic o bölgede. Top boşta kalır mı? Kaldı. Hakan topu aldı. Gidemiyor. Oyun devam ediyor. Yerde kalan bir Bucasporlu oyuncu var. Kalk dedi maçın hakemi. Oyunu devam ettirdi. İsmail sol tarafa doğru. Şaban topu aldı. Manisaspor etkili geliyor. Şimdi bir vuruş, top ağlarda gol. Top ağlarda gol. Şaban'ın attığı gol. Şaban. Durum bir bir.
Karşılaşmanın seksen sekizinci dakikası. Şaban'ın attığı gol. Büyük sevinç yaşıyor Manisa Sporlular. Dakika seksen sekiz. Kronometresine baktı Hüseyin Göçek. Maçı bitiren düdüğünü çaldı. Bucaspor bir, Manisaspor bir maçın sonucu.